Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak, Kanadı kırık kuş, merhamet ister, Senin yüzünden kana batacak, Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Olur aya karşı kirli çakallar, Ürkek ürkek bakarlar tavşanlarda, Mona Rosa, bugün bende bir hal var, Yağmur iğri iğri düşer toprağa. Olur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni. Perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi, Ben de çıkar güneş aydınlığına, Bir nişan yüzüğü, Bir kapı sesi, Seni hatırlatıyor her zaman bana, Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi. Zambaklar, En ıssız yerlerde açar, Ve, Vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, Işıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli olur bir kadın. Denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor bana. Saat 12'dir söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor mu ona? Akşamları gelir incir kuşları. Konarlar bahçenin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Aa, Beni de vursalar bir kuş yerine akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında hayatla doldurur bu boş yelkeni o masum bakışlar su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler, o kokulu ten. Cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki Şan verir, bir gülümsesen. Bir tüy ki kapalı gece ve güne. Altın bilezikler, okukulu ok ten. Mona rosa, siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş, merhamet ister. Ah, senin yüzünden kanı batacak. Mona Rosa Siakuler Akuler.